Hop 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 aman. Al sana. Ya. Şu an burayı açabiliyorum, evet. Hadi ama. Gördüm, orada boynunu gördüm. Bir daha uzat. Bir daha uzat boynunu. Hadi bayım. Aradan görüyorum. Oo. Aa, ölmedi. Aynen öyle. Doğru yoldayız ama ben daha güzel bir yer bekliyordum. Hani cephaneliği duyunca bol silahların olduğu ve yaratıkların olmadığı bir yer. Eyvah. Sakin. E, havalandırmalar kapalı. Çok güzel. Bak ya. Bilmiyorum bunu yaparken rahatsız edilecek miyim? Yüksek ihtimalle rahatsız edileceğim fakat. Evet, sağlığımız var. <laughs> Eyvah eyvah. Hadi. Eyvah eyvah. Böyle bir şey olamaz ya. Aa! Hadi mermi. Oo.
Ben gidiyorum. Bir şeylerden kaçırdım sanırım ama durmak istemiyorum daha fazla. Ve yine yüksek ihtimalle çocukların olduğu yere gidiyoruz. Çünkü dönüş yolundayız şu an. Aa! Doğru, burası da vardı. Hop hop hop. Askerler ateş etmeyi unuttu sanırım, emin değilim. <laughs> Beni gördüler ama. Ne yapacaktık biz ya? Ne yapacaktık biz ya diye birbirlerine sordular herhalde. Ya aynen öyle. Hop. <laughs> Bir saniye, biz bu silahlarla ne yapıyorduk ya? <laughs> Biraz daha sürdüreyim espriyi. Evet, aa, artık komik olmasın. Komik olmayana kadar sürdüreyim espriyi, ondan sonra bırakayım.
Keep quiet.
Keep quiet, birisi sessiz ol dedi fakat ben sessiz oluyorum ama şu asansör kapıları beni deli ediyor hakikaten. Neden sessiz olmam gerektiğini anlamadım.
He's raised the munitions! Hold the line!
Eyvah. Aa, insanlar. Ah, ah, insanlar değil. Aa! Oh. Hadi git onlara, bana değil, ona gidin. Aa! Ah, ah. Hadi ama. Aa! Aa, hadi ama.
Hani şu var. Ve hızlılar. Hani kolay ölmeleri tamam eyvallah kolay da. Ee, hızlı oldukları için nişan almak zor. Vay, yan görevi tamamladık. Çok hoş. Bu seferki kısaydı fakat hiçbir şey alamamam ne kadar ilginç değil mi? O yüzden bir şeylerden kurtulmak istiyorum. Şu sağlığı kullanabiliyorsam kullanacağım. Bunu kullanamıyorsam bırakacağım. Asit banyosu diye bir şey aldık. Mümkün değil ya. Stasis desteği sanırım bende var. Bunu almaya... Aa. Ha, sanırım farklı şeyler. Şunu bırakacağım. Bunu alacağım. Ee, bunu bırakmalı mıyım emin değilim. Stasis desteği. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Şu an bende mesela Stasis ee, Amplifier var. Bu da sanırım Stasis attığınızda daha geniş bir alana yayılıyor. Bunu tabi silaha ekliyorsunuz fakat bilmiyorum, bu Stasis e, iksirlerinden mi kurtulsam yoksa mermiden mi? yirmi mermiyi de harcamak istemiyorum o yüzden. Bayım size almayacağım. O geri dönüyoruz fakat şu var, bunu bir türlü buna bir türlü e, girmedim. Neyse, girmek de pek istemiyorum. Sanırım bu asansör bizi yüzeye çıkaracak. Güzel, yani görevi tamamladık. Çok zor olmadı benim için. Ee, şu an için şeyi almak istiyorum kendimi tekrar. Evet, kendi görevimizi takip ediyormuşuz pekala. Şu an benim silahım nerede, görev silahım? Evet, görev silahımız burada. Şu an şu bench'e girelim de. Ah, ah şuna bak ufaklık. Neler buldu bakalım. Biraz girsin de öyle girelim biz de. Evet.
Aa. Güzel şeyler buldu hakikaten. Vay be, bayağı kaynağımız oldu. Evet. E, ufak bir kesme yapalım. Sonra ne yaptıklarımı anlatırım. Çünkü burada uğraşırken e, izlemek zorunda kalmayın. E, parçalarımızı koydum. E, bir iki silah eklentisi yaptım bu silaha. Hemen, oh, aman Allah'ım. Tam konuşurken çıktılar ya. Hop hop. Ova. Ah! Eyvah eyvah eyvah. Hadi bırakın. Ah! Evet, tam konuşurken çıktılar. Şu an silah yükseltmelerinden bazılarını yaptım fakat sanırım e, şunu fark ettim. Shotgun'daki evet e, şarjör kısmını değiştirdim. Hemen göstereyim şunu. Hemen mermi değiştirmek zorunda kaldım iki ateş ettikten sonra. O pek hoşuma gitmedi aslında. Mesela şunları buldum. Mesela artı iki reload. Bunu ekledim ve bir hasar gücü. Shotgun'a bunları ekledim fakat shotgun'ın evet klip yani şarjörü düştü. Bilmiyorum, bunları değiştirsek mi aslında? Neyden kesebiliriz? Hasar gücünden kesebiliriz aslında. Ya da mermi değiştirme hızından mı düşürelim? Bilmiyorum. Yalnız bana belli ki şarjör çok lazım. O yüzden şunu bir değiştirmek istiyorum. Sesler duyuyorum arkamda. Orada bir yaratık sanırım sıkıştı. Aa, şuna bak. Bulamıyor beni. Yavaş yavaş geçebilir miyim yanımdan? Yavaş yavaş. Bayım. Yüksek ihtimalle beni bana saldıracak ama. Ah, geliyor. Evet, yanıldık pekala. Yine mi onlar ya? Hadi ama. Ah! Ha, yanlış silah. Eyvah eyvah.
Öyle artık. Böyle bir şey olamaz. Ondan ona, ondan ona. Ah! Ah! Hayır, yapmıyorsun. Yapmıyorsun, hayır. Yeter be. Evet, zordu. Hani nişan alması da zor. Çünkü sürekli o artifact bulduk. Sürekli zıplıyorlar falan ama fena değil ha. Şu sağlığı aldık, bunu kullanmak istiyorum.
Who's that?
Don't worry about it.
Dick.
Şuralarda bir olaylar olay var ama bir saniye, bunların ne olduğunu anlamadım. Şu an mavi ışınlar var. Bu ne işe yarıyor? Aa! Oo! Böyle bir şey yapmamız gerektiği ama görev içeriğinde yoktu fakat hani meraktan dolayı buraya geldim. Eğer devam etseydim görev yapamayacak mıydık yani? İşin ilginç yanı o. Şu an sanırım buraya girmemiz gerekiyor ve uyuz herif de orada. Merhaba. Evet, kaburga kemiklerini açtık sanırım.
Isaac, you'll need to ride the cage out to the opening. Norton, can you help us?
Wow, gotta be kidding me.
I'll save it. I'll go inside. I just need you to lower me down.
Yeah, whatever. Get in the cage.
Evet, kafese girip içeri girmemiz gerekiyor yaratığın. Fakat Norton'dan yardım istedi ve gönüllüsü olarak gönüllüsü olarak yardım etti bize. Hadi Norton.
Aa, o niye gelmiyor? Oh!
So Santos, how will this work exactly?
Use the gun sensor attachment to locate a nerve cluster. It should ping when you're close.
And then what?
Shoot a probe into it, I suppose. My telemetry should light up and we'll have the location of the machine. Finally, something simple, right?
Right.
Evet, sinapslerin yani sinirlerinin yerini bulacağız sanırım yaratığın ve yaratıkların e, makineden haberdar olduğunu düşünüyoruz ve kullandığımız silah. Evet, silahı dinleyecekmiş ve silah bip ettiğinde ateş edecekmişiz.
All right. Guess I just aim the probe and follow the ping.
Eyvah eyvah.
Doesn't sound too hard.